Oh, çok canım sıkıldı. Sabah oldu, hala kahvaltımı yapmadım. Hemen kahvaltımı yapayım. Bir dakika. Şurada yapmam lazım.
Pardon. Yiyeceğiniz var mı? Ben yoksul bir çocuğum da.
Ne oluyor lan sana? Dur bekle. Para veriyorum, marketten alsın bir tane. Hemen bir dakika. Şşt, kapıyı kapa. Çık dışarı. Çık dışarı.
<laughs>
Al şu yemeği, defol git.
Oo, ne güzel havuzunuz varmış.
Bakma oraya.
Elbane olmam ki.
Dur tamam, sana bir yüz liralık vereyim.
Oley.
Al şu parayı.
Yes, yes, yes. Yes.
Attım kapıya.
Yes, yes.
Çık git şimdi. Ben kıyafetlerimi giyeyim.
Zengin oldum. Oley. Oley, oley, oley.
Şunları da alayım bari, ne olur ne olmaz. Kendimi korumam lazım.
Ne güzel eviniz varmış. İki kişilik. Sen de kalayım mı?
Hayır tabii ki de. Çık git evden. Öldürürüm seni kılıcımla.
Kazma aldım.
Onu, onu bırakıyorsun çabuk. Seni öldürürüm burada.
<laughs>
Çık git evden. Gel bakayım seninle markete gidelim, sana bir şey alalım. Bekle. Ben, ben de para alıp geliyorum.
Benim bir altınım var. Marketçi.
O bir altın yüz lira ediyor yani, anladın mı şimdi?
Ha, burada beş liralıklar var. Aa, kıyafet yüz lira. Benim kıyafetim var. Şu Golden Apple ver.
Tamam, sana on beş T L getiriyorum.
yirmi tane Golden Apple yüz lira. Buyurun. Buyurun.
Bekle, gel buraya. Şşt.
Geliyorum ben.
Fakir. Al şu parayı. Şunu da al.
O on beş altın çeyrek T L.
Onlar T L. bir lira.
Yani on beş T L'm var.
Evet. Al, al dört yüz lira da atıyorum sana.
yirmi Golden Apple aldım.
Ne yaparsan yap.
Oley. Kendime bir kıyafet alacağım. Büyü basılmış kıyafet kaç para? Var mı?
Yok ki.
O kadar fakir. Bu bakkal da fakir.
Yürü git, haline bak, bir de bakkala fakir diyorsun.
Ya ya tamam. Burası senin mi?
Ben evime gideyim. Hayır. Hayır ya da biraz güneşleneyim.
Ben şu elmaslardan alayım.
Oh, güneş neredesin? Kaçtın mı benden? Gel buraya. Oh.
Bir kıyafet yüz lira mı?
Oh. Evet, güzel. Şimdi elimi yüzümü yıkayayım.
Ben iki yüz yüz lira verdim. Buyurun.
Oh.
Şimdi birkaçını aldım. Para kutusu. Biraz da şunlardan alayım.
Aa, çok zengin oldum. Bir tane de yedek elmas set. Kılıçlar.
Ne yapıyorsun çocuğum?
Param var benim.
Bir sürü... Ama setler yüz lira bir tanesi.
Efendim?
Bir kafalık yüz lira mesela. Sen dört tane almışsın. Bırak onları.
Tamam, benim altı yüzüm var.
Hani? He. Yo, şeyden almışsın, para kutusundan çalmışsın.
Tamam, dört yüzüm var.
Hayır.
Veriyorum hemen.
Bırak onları para kutusuna.
Buyurun.
Şuraya para kutusuna koy. Elindeki her şeyi koyacaksın oraya.
Dört altının.
O, o setlerin parasını da vereceksin. O diamond seti.
Tamam, hepsini veriyorum.
Onların parasını ver. Oraya değil. Şimdi seni öldüreceğim.
Aa,
O diamond setlerin her şeyi yerine bırakıyorsun.
niye?
Çünkü para vermedin sen onlara.
Verdim işte.
Tam bekle, onların parasını getiriyorum. Çünkü onlar çok para. Senin de dört yüz lira. Bir kafalık dört yüz lira, anlayabiliyor musun? Sana şimdi diamond getiriyorum. Onunla istediğini al. Bir diamond bin lira. sekiz bin liran oldu.
Yes, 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 yes.
Git o üstündekinin parasını öde. Fakir. Şşş. Bak bende büyü basılmış var ha. Hayal gücüm çok güçlüdür benim.
Biraz şöyle. Şunların parasını ödeyeyim.
Hesaplıyorsun değil mi?
Parasını ödedim.
Aa, burayı kim yapmış böyle?
Büyü basmak kaç para?
Şunu hemen kırayım.
Büyü basmak kaç para?
on T L bir tanesi.
Tamam, benim param var. Hemen basayım. Aa, redstone'um yok. Gidip alacağım. sekiz bin lira ödedim.
Para ver bana.
Üstü kalsın dedim.
Yürü, evimden çıkar mısın derhal? O birini çağırıp evimi elinden aldın. Bunun intikamını sana çok pis ödeteceğim.
<laughs>
Göreceksin sen.
Kapıyı da kilitledim. Asla giremeyeceksin.
O blok çok para ya.
Zengin oldum.
altmış beş T L bu nedir abicim?
Para vereyim mi?
Versene biraz.
Gel.
on beş paracım var sadece.
Fazla yaklaşma. Yaklaşma, öldürürüm seni.
Hadi ver.
Al.
Oley, süper.
Niye?
Evet. Şimdi ne alabilirim? bin, altı bin T L'm var. Her şeyden alacağım. Set de alayım hemen üstüme.
Bende daha çoğu var.
Yapma. Çok zengin oldum.
Benle beraber yaşamak ister misin?
Şu paracıkları ödeyeyim hemen.
Zaten ikimiz de küçüğüz. Sen de on yaşındasın, ben de.
Şu yeni setlerimi giyeyim.
Kardeş olalım mı?
Olur. Ha ha.
Hadi gel evime, yağmur yağıyor, hastalanacağız.
Sen zengin misin?
Evet.
Aman tanrım, bu benim evimde.
Evet.
Aa.
Ben almıştım, çok özür dilerim.
Ah. Evet.
Öldürme. Aha arkadaşlar.
Oo, eski şeylerim. Evet, eski şeylerimi buldum. Bırak şu pis şeyleri.
Hadi her şeyi al. Bak burada zincir seti var. Chest'e attım, al istersen. Büyü basılmış.
Hayır. Benim umurumda olan sadece kılıç, balta, kazma ve para.
Para al, bir sürü ihtiyacımıza yarayacak.
Oo, zengin olduk, zengin olduk, zengin olduk, zengin olduk, zengin olduk.
Bakalım.
Kazma, kılıç, balta, ok ve yemek. Yemek.
Zümrüt çok para ediyor.
Zengin oldum, evet. Şimdi
Büyü basılmış zincir setleri alayım.
ben ne yapacaktım? Ha, setlerimi giyecektim. Setler nerede?
Zin, büyü basılmış zincir set ister misin?
Ben diamond set isterim.
Tamam. Ama biraz canları gitmiş. Açıyorum chest'i.
Ot. Diamond set'e ihtiyacım var. Bir dakika.
Senin yedek, e, senin yedek zırhın var mı?
Yok.
Ha, benim var ama büyü basılmamış, bir şey olmaz. Hadi gel. Bir macera yaşayalım.
Buldum, marketçiyi basalım. Evet, marketçiyi soyacağız.
Vaaay!